Evet. Durun arkadaşlar bence. Evet, hepinize merhaba. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Beyza'da beraber bir ev oyunu var. Onu oynayacağız. Hoş geldin yazalım. Evet, like ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Gel Beyza. Okey, şimdi bekleyeceğiz. Oyuna ben kısa bir özet geçeyim. Şimdi arkadaşlar bu oyunda birkaç ev var. 3 veya 2 dağıtılıyorsunuz. Size bir davetiye geliyor. O davetiyeden bir eve gideceksiniz. O evden de şey yapacaksınız. Cinci arıyoruz. Yalnız o evet. Evet, oyun sonra size bir davetiye veriyor. Bir dakika. Evet, başka bir odaya geçtim. Sonra siz o davetiyede verdiği adrese gidiyorsunuz. O adresten adam katil çıkıyor ve kaçmaya çalışıyorsunuz evden. Abicim o fotoğraf neydi? <laughs> Ama şey Beyza'nın yazı gözükmüyor. Biz ikişer dağıtıldık. Şurada ne var? Kapı. Ne bağır? Size ev sahibi yaptığım bir akşam yemeği davetiyle sunmak istiyorum. Son etkinlikler nedeniyle bu akşam yemeğe ev sahipliği yapıyorum ve gelmekten mutluluk duyarım. Etkinlik saat 8'de, adres PM adresteki Manison'daki sunulacaktır. Size gelmekten mutluluk duyarız falan filan. Tamam, ben araba süreyim abi. Yine oyundaki gibi olmaz ya. Aç bakayım. Bekle şey aç. Garajı aç oğlum. Şöyle bayağı zor ama. Evet, Beyza burada.
Oyundan çıktı arkadaşlar. Yaptım. Böyle acayip. Şimdi bizi öldürüyor. Ne oluyor lan? Takım arkadaşım şu an beni satmış bulunmakta. Heh, geldik. Evet. Karşıya oturamıyor muyum ya? O zaman ben şu tarafa oturayım. Şimdi arkadaşlar bu şu an bu gri olan arkadaş şey bize katil olan, biz bu evden kaçmaya çalışacağız. Ne? Ha tamam, Beyza yazmamış.
Bu arada Beyza'nın da kanalı var. Videonun linkini koyacağım. Açıklamaya linkini koyacağım. Onun da kanala abone olabilirsiniz. O da 40 aboneye az kaldı. Şimdi gerici olay başlıyor abi. Çünkü adam bundan sonra tuhaflaşıyor. Evet, cin çağırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya biz hep böyle duracağız mı? Heh, evet arkadaşlar. Şimdi o maskeli adam çıkacak. Bir dakika. Kaçacağız abi. Şimdi kaçış başlıyor arkadaşlar. Geliyor, koş. Ay nasıl ses geliyor. Ha, güvenliyiz. Burada bir şey yapamaz galiba. Evet. Heh, ve bu sefer Beyza'nın canı gitmedi. Çünkü öbür elde canı gitmişti bayağı. Bir de bu ev örümcekler basacak. Oho, zor kaçış. Abi adam sakinleşmesini bekleyeceğiz de. Adam neymişim? Sakinleşemiyor. Adam sakin zaten. Göremiyoruz muyuz ya buradan? Hafif delik var. Evet, hafif delik var orada. Ama ben kaldım. Al kırdım. O maske ne oğlum? İşte. Kapıyı kırdı. Umarım orada birkaç kişi kalmamıştır. Şimdi buradan kesin birisi çıkacak.
Bu maskeler de güzelmiş ha. Evet işte doğru. Orada ne çıkacak abi? Ay ben korkmaya başladım. Ne çıkacak? Ben de tam hatırlayamıyorum. Görmedim. Ablacığım sakin. Ablacığım tamam, bu kadar kızacağını bilseydik gelmezdik ya. Abi bu ne bağırış. Kız insan bile değil bu arada. Yüzü yoktu Roblox'ta. Böyle mermiyle vurulmuş gibi. Şimdi tamam yanmadım, güzel. Geç buradan. Tamam güzel. Geç buradan, güzel. Bakın arkadaşlar, yerde dikenler var. Orayı değmemeye çalış. Caz. Ateş yanacak. Tamam geçtik. Ya. Aga be, birisi ölmüş. Kanka yerin kanın yerde kalmayacak diyeceğim de kim öldürdüyse artık. Bu arada oyunda lag var bu arada. Çünkü ateşte yandığımızda can gitmiyor. Ha işte çabuk çık. Nereye saklanacağız? Ben gelemiyorum. Tek saklanacak yer burası.
Heh. Abi kayıyor karakter. Heh. Şu an ölmek istemiyorum abi burada. Heh, kurtulduk. Beyza senin canın mı gidiyor? Kapıyı kapatmış. Ama dışarı gelmez değil mi? Geliyor ha. Aa, bu adam burayı bildi. Ne?